Kahire'nin tam ortasında gizemli Giza piramidi. Şimdi anlatacak rehber, biz de dinleyeceğiz.
Mısır'da yaklaşık yüz on sekiz piramit var. Hatta yüz yirmi piramitler var. Bazıları öyle tam, bazıları tabii ki eksik. Burada Gize'de üç tane büyük piramitlere gireceğiz. Sonra altı tane küçük piramitlere gireceğiz. Büyük olanlar üç tane büyük piramitler, küçük olanlar altı tane e, piramitler. E, yan yana büyük piramitler, gördüğünüz piramitler Keops piramidi, Kefren piramidi, sonra Mikerinos. Bunlar baba, oğul, torun. Aslında piramitlerin hikayesi milattan önce iki bin altı yüz altmış beş başladı. Bir kral vardı, adı Joseph. Joseph kral. Bu kral kendi için farklı bir mezar yapmak istedi. İşte antik Mısır birçok dini inançları vardı. Dini inançlara göre öbür dünyaya onlara göre çok önemli. Yani dine, din çok e, önem verdiler. Ölümünden sonraki çok önem verdiler. Ama günlük hayata hiç değer vermediler. O yüzden biz Antik Mısır'a ait hiçbir ev ya da saraya bulmadık. Ama mezarlar, tapınaklar, piramitlere bulduk. Bu Joser işte kendi için farklı bir mezar yapmak istedi. O da e, şey yaptı. Bu basamaklı piramit. Bu taşlara bakar mısınız? Üstteki olan taşlar bir taş ağırlığı yaklaşık beş ton ya da yedi ton. Alttaki olanlar taşlar bazıları yirmi yedi ton düşünebilirsiniz. Bu taşlar nereden getirmişler? Bazıları Luksur'dan getirmişler, bazıları bu tapınaklardan getirmişler. Luksur dediğim şehir Mısır aşağıda, Mısır güneyde. Buradan oraya kadar yaklaşık on iki saatimiz var. Peki bu taşlar nasıl getirmişler Luksur'dan buraya kadar? Antik Mısır'dan Nil Nehri buraya kadar geliyordu. Tam büyük piramidin önünde geliyordu. Sonra Nil e, çıkılması oldu. Ve bu, bu Nil Nehri kullanmışlar bu taşlar taşımak için Mısır güneyde Luksur'dan buraya kadar. Sonra öyle üst üste üste yaptılar. Peki nasıl üst üste yaptılar? Ee, diyorlar ki kumdan büyük bir duvar yaptırdılar. Sonra bu taşlar aş-, e, yukarı e, çıkartmak için işte kazıklarla işte çıktılar ve su dökülüyorlar onlara e, yukarı çıkmak için bu şekilde. Ama zaten bu piramitlerden daha zor olabilir. O yüzden biz bunu biraz inanmıyoruz. Ee, yani ben bir şeye inanıyorum aslında. Eskilerde çok ileride bir teknoloji vardır. Onu kullanmışlar ama bugüne kadar hiç kişi yani biz bulamadık, çözemedik. Aynen. Bu piramit yapmak için otuz sene sürdü. Evet, yaklaşık iki milyon taş kullandılar. Piramidin içinde ne var? Üç oda var.
Bildiğimiz kadarıyla. Neden üç oda var? Çünkü ölümünden sonraki e, biliyorsunuz krallar mumyalanıyorlar. Ve e, mumya, mumyalamak için iç organlara çıkarıyorlar. Bir oda iç organlara öyle kabukta e, yani veriyor. Sonra bu iç organlara bir oda, sonra mumya bir oda, sonra heykeller bir oda. Biz zaten müze e, bu kralların heykelleri göreceğiz. E, bu piramidin solda üç tane küçük piramitlere göre görebilirsiniz. E, Keops e, annesi için ve e, karısı için bir piramitler inşa edildi ama küçük piramitler görebilirsiniz.
E, şu anda piramidin en dibindeyiz. Kocaman bir piramit. Az önce bilgileri aldınız, duyabildiğiniz kadar. Bugün hava birazcık kapalı. Şurada insanlar içeriye girmek için sıra olmuşlar. İçeriye girmek yirmi beş dolar ama içeride pek bir şey yok. Boş odalar var ve dar, yirmi metre girebiliyormuşsun içeriye. Yani biz de o yüzden, yani bizim rehber dedi ki girmeyin. Biz de girmiyoruz. Gerek yok diye. Yani ben açıkçası böyle çölün ortasında bir yer bekliyordum. Ama burası şehrin ortasındaymış.
Dünyanın yedi harikasından günümüze kadar gelen, gözle görülebildiği tek harikayı e, görmüş oluyoruz şu anda. E, buradaki taşlar Luxor şehrinden gelmiş. E, tabii o dönemde Nil Nehri buralara kadar uzandığı için e, nehir üzerinden taşımacılık yapmışlar taşları. E, bu her taşın beş ila yedi ton arasında, daha doğrusu bu üst taraftakilerin beş ila yedi ton arasında oldu. Alttaki e, taşların ise daha büyük olduğunu söylüyorlar. E, yüz altmış bir metre uzunluğunda. Valla e, adam kendine böyle bir öldükten sonraki yaşama inandığı için böyle bir yaptırmış yani piramit olur. Ve yetinmemiş, iki eşine ve annesine de arkamızda görmüş olduğumuz küçük piramitleri yaptırmış. Bakalım şimdi o piramitlerin içine gireceğiz. Buradaki e, piramidin içerisinde de üç tane oda varmış. Burada e, tabii bu kralların mumyalandığı için öncelikle bir iç organlarının çıkması gerekiyor. Bu iç organların çıktığı odayı ayrı, e, mumyalandığı ve heykellerin yapıldığı odaları ayrı olmak üzere de içinde üç tane e, oda varmış. Şu anda bilinen. Tabii e, piramitler gizemini hala koruyor, çözülemiyor. E, rehberimiz de dedi ki bizim bildiğimiz bu ama mutlaka bunun yapımında başka bir e, olay vardır. Daha çözülemedi diyor.
Küçük piramitlerin oraya geldik. Bakın arkamdakiler küçük piramitler. Yani bu arkadaki gördüğünüz piramit kim için yapıldıysa, e, büyük piramit, bunun annesi ve kız kardeşleri için de bu piramit yapı-, yapılmış. Bakın piramitlerin olduğu noktadan görüyorsunuz işte Kahire şehri hemen Kahire'nin yukarıdan bakan bir yerinde. Burada da ıssız herhalde gördüğümüz tek yeşil nokta geldiğimizden beri. Burası da piramitler.
Bu Giza piramitlerinin olduğu yerde üç tane piramit var. Fotoğraflarda da videolarda da görmüşsünüzdür. üç tane yan yana. Toplamda yüz küsur piramit varmış Mısır'da. Kahire'de de dokuz tanesi varmış. Evet. Hadi bakalım.